Merhaba arkadaşlar, nasıl gidiyor? Ben KrazyMan ve Minecraft diyorum. Head Soccer'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere biraz geç. O yüzden biraz sesler şey olabilir. Aa. Sesim biraz kötü gelebilir o yüzden. Neyse, hadi başlayalım. Ben bir glitch buldum. Yani glitch. Başka bir karakter açabilmek için. Dur göstereyim. Karakterin adı biliyorsunuz ki Cyborg. Mücadele modunda SS rütbesine ulaşın diyor. Head Soccer kapandı. Fail. Hadi bakalım. Şimdi Survival'da eğer level 10'a level 11'e ulaşırsak yani Cyborg'u yenersek açılıyor mu Cyborg? Deneyelim. Önce tabii şeyi alacağım. Ama yok. Neyse, Koreli yapmaya çalışayım bari. Nasıl ya? Yes değil. Ha doğru. Vampire karşı kaldım ya ben. Biraz zorlu olacak tabi. Sonuçta bilgisayarda oynamak o kadar da kolay değil. Hayır. Ha tamam, girdi. Yaşasın. Bir saniye kadar. Bu arada zaman bittiği zaman bir şey olmuyor arkadaşlar. Sadece size işte top vermiyor ekstradan. O yüzden zamanınızı iyi kullanın. Ah tamam. Power da açıkmış. Level 3'e geldik.
Ah. Tamam. Allah. Oh, oh, tamam. Tamam, güzel. Ama iki kalbimiz kaldı. Dikkatli olmalıyız. Oh, tamam. Level 6'ya geçtik galiba. Şey pardon, level 5. Oo, kendimize karşıyız. Yaşasın. Woo. Hadi be. Hadi. Geliyor. Geliyor. Ah. Neyse. Bunu kapatayım da yoldan. Aa ya. Yanlış tuşa bastım. Gol. Gol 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 gol. Neyse. Asura. Ben buna aşure demek istiyorum çünkü aşure'ye benziyor adı. Kamerun. Tamam, level 7. Yes. İyi gidiyoruz şu an. Yine mi Romanya? Zaten kaybetmiştim ona karşı. Hah, tamam. Yaşasın, level 9. Ya buna da gol atalım. Yes. Şimdi galiba Cyborg yendiğim zaman Cyborg açılacak. Normalde böyle olmaması lazımdı ama. Yani kimin umurunda diyeyim. Çok güzel bir glitch bu. Aa. Aha, kıstırdım. Kıstırdı. Hayır. Oh, tamam, zaten gol. Uhu. Tamam. Kostümü açtık bir kere. Tamam, yine Kore'ye karşı Kore. Gördüğünüz üzere Survival'da bakın artık iki kalpleri var. Göstereyim. Ah. Ah.
Bir de zaman da arttı bu arada. Fark ettiyseniz. Neyse, bunu da yendikten sonra bakalım Cyborg açılmış mı? Yay. Cyborg açıldı diye bir şey de söylemediği için. Title. Bakalım. Daram. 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 Epic fail. Epic fail. Açılmış olması lazımdı. Neyse. Oyunu kapatmayı deneyelim. Kapatıp açalım. Çünkü tablette, iPad'de falan da öyle olmuştu. Açılmıştı yani. Bakalım. Ya. Neyse, herhalde bununla olmuyor. Şimdi arcade'de biraz oynayalım. Şunları harcayalım parayı. Tamam. Epic fail. Cyborg'u açmaya çalışmaya çalıştık. O. Bak bu güzeldi işte. Cyborg'u açmaya çalışmaya çalıştık. Ve elbette ki olmadı. Derim. 1, 2, 3. Oh tamam. Aa, oo, yalnız fenaydı. Tamam, güzel vurdu, kabul etmeliyiz. Havada. Oh. Ve aşırtma girmedi. Oh. Oh. Hadi be. Hadi. Hadi. Yes. 2-2. En azından Kamerun'u açayım bari. Bir karakter açacağım. Bunu geçmem lazım. 3-3. Aha. Ve hadi be. Sudden death. Ya. Power var. Oh, kurtardım. Yes. Kurtardım power'ını. Ah. Ve gol. Güzel. İspanya'yı yendik. Tamam. Play. Fransa. Fransa biraz hiperaktif arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Böyle yapmaya çalışıyor. Yapmaya çalışıyor.
Bir. Two shot. Bakın şimdi burada bir bug var arkadaşlar. Onun özel gücünü counterladığınız zaman o yaparken gibi bir şey söylüyor, bilmiyorum. Ama siz counterladığınızda two shot diyor. Nedense. Bak. Diyorum. Oo, aşırtma. Oley oley. Tamam, girmedi. Bir de çok yakında yaptığı zaman power'ını girmiyor. Yani sahanın dışına çıkıyor. Sonra top tekrar ortadan doğuyor. O yüzden. Oo, fena kurtardık. Galiba kameranı açtık. Yeah, kameranın açıldı. O değil. Yeah. Kameranın nasıl çalıştığını biliyorsunuzdur zaten. Mekanizma. Neyse, kameranla da biraz oynayalım. Bir turnuva falan açalım. Burada arcade'le Kore biraz ezik. Boing. Bir de tekstürleri oynasa var ya, çok güzel olacak. Bu arada arkadaşlar yeni bir texture pack indirdim kendime. Bir de Optifine'i indirdim Minecraft'ta. Daha iyi şey yapabilmek için. Neyse. Texture pack'i oynayacağım bir videoda bulabilirsiniz. Yani indirme linkini de bulabilirsiniz. Neyse. Maça geri dönelim. Şöyle. Eğer bilmiyorsanız diye bu top adama değdiği zaman böyle yıldırım çarpmış gibi oluyor. Elektrik çarpıyor. Oh. Elektrik çarpıyor arkadaşlar. Böyle birkaç saniyeliğine işte hareket edemiyor. Hareket edebiliyor da çok yavaş hareket ediyor. Artı zıplayamıyor. Bakın zıplamaya çalışıyor, olmuyor. Şimdi bunda da bir turnuva açalım. Tamam, Nijerya. Aa, Türkiye var, yaşasın. Türkiye yenmiş ilk maçı. Geliyorum. Geliyorum.
Hadi yes. Döveceğim seni, döveceğim. Oh. Darım. Aşağıdan indi. Yes. Ve aa. Ya. Gıcık. Heh, girdi bu. Ya biraz epic fail oldu aslında çünkü yani Cyborg açılacağını bekliyordum, ona göre planlar yapmıştım. Ama neyse. En azından Kamerun'u açtık. Bu bölüm bir karakter açmayı başardık. Şimdi Polonya. O Türkiye yendi. Türkiye. Bakalım Polonya'ya karşıyız. Türkiye Kore'ye karşı yendi. 8-1 mi ne? Göremedim tam. Geliyor. Geliyor. Ve gol. 2-0. Oh. Bunun özel gücü ise arkadaşlar böyle Rusya'nın buz atağı gibi ama size ilk önce havaya kaldırıyor. Yani böyle dediğiniz zaman havaya uçuyorsunuz. Donmuş halde havaya uçuyorsunuz. Yani. Hop. Hop. Geliyor. Tamam, yendik. 2-1. Türkiye. Türkiye'ye karşı Kamerun. Bakalım kim yenecek. Türkiye bu arada biraz garip. Yani oyunda garip bir şey var. Tipi var. Yüzde yani Türkiye'nin yüzde kaçı mavi saçlıdır bilemem. Ama öyle yapmışlar işte, ne yapalım yani.
Oh, kurtardık. Ben bunu Deathmatch'te yenmeye çalışacağım çünkü başka bir karakter açıyor. De at şunu. Tamam. Deathmatch'te yenmeye çalışacağım arkadaşlar. Çünkü başka bir karakter açıyor. Tekrar söylediğim gibi. Aa, girdi. Tamam, gol at. Ya. Şimdi bunu kaybedersem var ya. Evet. Aha. Hadi. Hadi. Yes, son saniyede 4 saniye kala. Uhu. Deathmatch'te ya. Kazma. Neyse. En azından kazandık. Tamam. Skip. Neyse. Kazandık. Eğer Deathmatch'te kazansaydık bunu Amerika'ya açacaktık. Neyse. Evet. Neyse arkadaşlar. Ben bu videoyu burada bitireceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.